Sena. Gel. Gel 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 gel. Allah. Her sene büyüyorsun. Her sene büyüyorsun. Bir dışarıda bitsin mi?
Ben, ben fırtınayı seveceğim.
Fırtına.
Fırtına daha güzel.
Aşkım, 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 aşkım.
Defne'yi küstürdüm.
Fırtına. Aşkım. Bay bay. Tamam otur. Arkadakine bak. <laughs> Çok tatlı.
Çok güzel seviyorum. Ben öyle seviyorum dedim sizlere bakacağım. Aa! Aa!
Gel gel, siz çok tatlısınız. Siz çok tatlısınız.
Yeşil çok tatlı.
Video. Sen de çok tatlısın. Gel buraya. Allah'ım yiyeceğim ben seni. Gel. Fadime, Hadime, Ayşe. Değil mi?
Fadime, hadi be Ayşe.
Şş, oraya çıkma, oraya çıkmak yok.
Oraya çıkmak yok.
Hey.
Hey, oraya çıkmak yok.
Bay bay arkadaşlar.
Yok, bay bay.
Tatlıysa abone olup like atın lütfen.
Evet, çünkü çok tatlılar.
Merhaba.
Al sevin. Orada da sevebilirsiniz. Burada da.
Burada ne varmış? Burada ne var? Burada kim var? Burada kim var? Sen kimsin? Kara Fatma.
Kara
Kara Fatma. Sen kimsin? Sen kimsin? Gel şuraya.
Gel, gel, gel.
Gel şuraya. Sen kimsin bakayım Kara Fatma? Gel gel gel.
Aa.
Allah Allah.
<laughs>
Uçacak uçacak uçacak. Allah.
Allah.
Gel gel şuraya. Suçlu. Hem suçlu hem güçlü. Tipe bak. Yiyeceğim ben seni. Seni ben yemek istiyorum. Çok tatlısın sen. Bunu tatlı bulduysanız bir, lütfen videoyu beğenin.